Bir süreden beri bölgede hem bölücü terör örgütüne karşı, hem FETÖ terör örgütüne karşı, hem de Suriye ve Irak'taki otorite boşluğundan kaynaklı DAEŞ terör örgütüne karşı amansız bir mücadele veriyor. Bunun tabii bir karşılığı olacağını biliyoruz ama teröre asla ve asla boyun eğmeyeceğiz. Şu bilinmeli ki bugün burada olan bu terör dünyanın bir başka ülkesinde yarın olabilir. Bunun hiçbir garantisi yok. Dolayısıyla hiçbir ülke bu terör olaylarından güvende değildir. Bizde terör olmaz diyemez. Hayatını kaybeden yabancı ve vatandaşlarımızın yakınlarına başsağlığı diliyorum ve iki bin on yedide inşallah terörle mücadele konusu başta olmak üzere ülkemiz için, bölgemiz için var gücümüzle daha fazla çalışacağımızı da vatandaşlarımıza ifade etmek isterim. Geçmiş olsun. Bunların hepsi tevatür. Ee, bazı yerlerde kulağıma geliyor. Efendim terörist Noel Baba kılığına girmiş, gelmiş e, ve bu olayları yapmış. Aslı astarı yok. Bildiğiniz silahlı bir terörist. Silahını çekerek kapıdaki korumaları ve bir polisimizi şehit ediyor. Ve ondan sonra da içeri girip rastgele her tarafa e, kurşun yağdırmak suretiyle bu kadar insanımızın ölümüne vesile oluyor. Ölümünü gerçekleştiriyor. Dolayısıyla <clears throat> bunun dışındaki değerlendirmeler gerçeği yansıtmıyor. Daha sonra silahını da olay yerinde bırakıp kargaşadan yararlanarak e, olay yerinden uzaklaşıyor. Ama e, polis, emniyet teşkilatımız meselenin üzerindedir. E, bütün ihtimaller değerlendiriliyor. E, çalışmalar e, büyük bir titizlikle sürdürülüyor.
Saldırganın kimliğine ilişkin bir bilgi var mı?
Bununla ilgili de ihtimaller e, şekillenmeye başladı. E, polis, emniyet, istihbarat birimleri yoğun bir koordinasyon içerisinde e, bu çalışmayı yürütüyorlar. Gelişmeler daha sonra kamuoyuna, vatandaşımızın bilgisine aktarılacak. Teşekkür ediyoruz.